Baba gitme.
Oğlum işim var, gitmem lazım.
Ben de seninle geleyim mi?
Akşama geleceğim. Bugün olmaz, tamam mı?
Cemile teyze evde mi amca?
Evde oğlum.
Cemile teyze müsaitsen Süleyla teyze sana gelecekmiş oturmaya.
Buyursun gelsin.
Hadi. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
O çok uçuyor mu? Uçuyor tabii oğlum.
Hadi sen ayakkabılarını giy, dışarı oynamaya çık biraz.
Yaşasın.
1963 yılında kurulmuş. Ne yapalım? Toplantı yapacağız. Öğleden sonra amfide saat 2.
Tamam.
Biraz konuşabilir miyiz?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tabii buyurun, sizi dinliyorum.
Ben sabahki kantindeki davranışınız için size teşekkür etmek istemiştim.
Teşekküre lüzum yok. Aslında böyle korumacı davranmak pek iyi bir şey değil. Sonuçta siz de kendinizi koruyabilirsiniz elbette ama yani öyle fiziksel olarak yani kolunuzdan öyle
Haklısınız. Haklısınız ama yine de teşekkür ederim.
bir şey değil.
Hoşça kalın.
Bu arada hukuktasınız değil mi?
Hı hı.
Kaçıncı sınıf?
2. Siz?
Hukuktayım ben de. 4. sınıf. Ama alttan çok dersim var. Siz benden önce mezun olursunuz. <clears throat> Adınız?
Berrin.
Memnun oldum. Ahmet ben de.
Ben de memnun oldum.
Vay.
Geldim, geldim. Hoş geldin Süheyla. Hoş bulduk. Geç içeri geç.
Okuttun mu mektubu?
Okuttum kız, okuttum.
Özür dilerim ama benim tahammülüm kalmadı artık. Her gün kavga ediyor. Her gün bir vukuatı var. Yani hakkındaki şikayetler bini aştı. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bir tek o değil ki. Kötü örnek oluyor. Bakın ben uyarmış olayım. Artık sınıra geldi. Eğer böyle giderse tasdiknamesini alması an meselesidir.
Allah'ım ben böyle bir çocuğu hak ediyor muyum ya? Eh be çocuk, ben ne yapayım şimdi sana?
Artık konuşur musunuz, ceza mı verirsiniz orasını bilemem. Ama mutlaka bir hal çaresi düşünmeniz lazım. Gidişi iyi değil. Tembelin, haytanın teki.
Eltimin kızını okuttum mektubu. Bir İngilizce biliyor. Oo, şakır şakır okudu vallahi. Türkçesini de yazdı buraya.
Ne yazıyormuş? Şirketten mi geliyormuş sahiden?
Şirketten falan geldiği yok. Hollanda'dan gönderilmiş. Amsterdam diye bir şehirden.
Kim göndermiş?
Bir kadın.
Kadın mı?
Kadın. Aşığı.
Sen ne diyorsun Süheyla?
Mektup aşığından geliyor. Türkçesi burada. Al kendin oku.
Ali aşkım. Seni çok özledim. Tahmin ediyorum İstanbul'a 10 gün sonra varacaksın. Çok düşündüm. Sonunda acı çekecek olsam da duygularımı sana açıkça anlatmam lazım. Artık bu ilişkiyi bu şekilde sürdüremeyiz. Sen evlisin. Ben seni karınla bile paylaşamayacak kadar çok seviyorum. Bir karar vermek zorundasın. Ya ben ya karın. Kararını vermeni bekleyeceğim. Seni seviyorum Halim. Caroline.
Cemile. Cemile.
Bizimkilerin durumu iyi değil. Yeniliyorlar. Gir şu maça da takımı kurtar.
Canım istemiyor.
Canın top oynamak istemiyorsa sen ağır hastasın oğlum.
Şimdi değilsem de akşama herhalde ağır hasta olacağım.
Hı?
Baş ver.
Cemile. Cemile. Bırakma kendini Cemile. Ah, çocuklarını düşün. Osman'ı düşün. Kokla. Ah, kokla. Oh, oh. Çek, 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 çek. Ha şöyle. Aferin.
Ne olacak şimdi?
Bana bak. Erkek milleti hep böyledir. En iyisi bile böyledir. Hele denizciler. Ama döner gelir bak görürsün.
Oturup bekleyeceğim mi?
Telaş etme. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Gönlünü eğlendiriyordur. Hevesi geçer gelir. Sakın yuvanı yıkma. Belki de kadın askıntı olmuştur, ne belli?
Ne bellisi var mı Süheyla? Belli işte. Belli.
Amsterdam, Amsterdam bekleyen.
Ali, hello, merhaba.
Nasılsın?
Fine, and you?
You study hard in the back?
Yes, çok çalışıyor ben. İş çok banka. I sent a letter. Mektup sana. Aldım?
Yes, aldım. I took your letter. Okudum.
Yes.
Düşünüyorum Caroline. Yani...
Düşünüyorsun. Nasıl diyor çünkü zor.
Yes Caroline, yes. Zor, çok zor.
Anlıyor ben. Fakat zor, fakat sen karar vermek. You must choose.
Yes. But... <clears throat>
Ben seni seviyor Ali, you know.
Biliyorum. Me too. Türkçe ilerletmişsin.
What?
Your Turkish very good, I said.
Teşekkür ederim, çalışıyor ben.
Sonra da bana sordu kaçıncı sınıf olduğumu.
Ee?
Ben de 2 dedim.
Ay sonra?
Sonrası işte ben de ona sordum kaçıncı sınıf olduğunu.
Kaçıncı sınıfmış?
4. Ama alttan dersi varmış. Siz benden önce mezun olursunuz dedi.
Ay sen ne yere bakan yürek yakanmışsın be. Aferin.
Saçmalama.
Hadi hadi.
Uçak seni takip ediyor anne. Nereye gidersen peşinden gelecek.
Hadi bakalım. Uçak şimdi havaalanına insin, benzin alsın. Tamam mı oğlum? Ha?
Tamam. Uçak benzin alacak.
Hangisini istersin?
Hangisi olursa.
Hangisi?
Hangisi olursa.
Verir misin kardeşim? Hanımefendi siz oturun. Siz de hanımefendinin omzuna elinizi koyun. Cemile, benimle evlenir misin? Çekiyorum.
Hoş geldin.
Cemile? Neyin var?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Başım ağrıyor.
Cemile bana doğruyu söyle, bir şeyin var.
Başım ağrıyor dedim.
Cemile. Bak bakayım bana. Oğlum.
Hoş geldin baba.
Oğlum hoş bulduk.
Uçakçılık oynayalım mı?
Oynayalım oğlum. Oynayalım.
Tanıyamadın galiba. Benim Mete. Çok korkmuşsun lan sen benden. Armut! Ne zannettin lan sen beni? İndirin lan şunu! Şimdi ötsene dümbük!
Ne gülüyorsun lan? <laughs> Korkudan aklını kaçırdı. <laughs> Kafayı mı üşüttün oğlum? Niye gülüyorsun?
Üşütmedim. Senin haline gülüyorum.
Ne var lan benim halimde?
Ne demiştik lan? Nasıl sözleşmiştik? Hı? Teke tek dövüşmeyecek miydik şerefsiz? Sözünde durmayan etek giyip dolaşmayacak mıydı? Hatırladın mı? <laughs> İşte seni etek giymiş düşündüm de ona gülüyorum. Etek yakışacak sana. Çok güzel olacaksın.
Sıkı tutun. Bırakın. Bu kadar yeter mi lan? Pes mi?
Sana etek giydirip okulda öyle dolaştıracağım.
Pes de geberteceğim seni. Pes de!
Yeter. Bırak artık, bir tarafına bir şey olacak. Başımızı işe almayalım.
Nereye gidiyorsunuz lan? Korkaklar.
Mete nerede?
Bilmem. Okul çıkışı görmedim. Gelir şimdi.
Gelsin bakalım.
Anne. Hı? Sen iyi misin?
İyiyim. Yoruldum bugün biraz, başım ağrıyor. Mete geldi.
Anne ben bakarım.
Otur kızım, yemeğini ye, ben açarım.
Mete, oğlum ne oldu? Kavga mı ettin?
Kavga etmedim. Dayak yedim. Ama onları ifrit ettim. Pes et dediler, etmedim. Pes etmeyince yine dövdüler. Ama pes etmedim anne. Hiç. En sonunda yoruldular, beni dövmekten vazgeçtiler. Anlıyor musun anne? Öyle şahane, öyle inatla dayak yedim ki benden korktular. Beni bırakıp koşa koşa kaçtılar.
Sen ne diyorsun Mete?
Ben odama gidiyorum. Babama söylersin bugünlük paparımı yedim. Onunki de yarına kalsın.
Mete. Anne.
Mete mi geldi?
Nereye?
Konuşacağım.
Sırası değil Ali.
Neden sırası değil?
Çocuk iyi değil.
Bugün müdürüyle konuştum Cemile. Hiç iyi şeyler söylemedi. Gidip onunla konuşmam lazım.
İnat etme Ali.
İnat ettiğim falan yok Cemile. Konuşacağım. Sakın.
Kim o?
Benim, aç kapıyı.
Çok yorgunum baba.
Konuşmamız lazım Mete, aç.
Yarın konuşsak olmaz mı?
Bugün müdürünle konuştum. Tembelin tekiymişsin. Niye derslerinde çalışmıyorsun sen?
Bundan sonra çalışacağım.
Hep aynı terane Mete. Ama ortada bir şey yok. Ha?
Bu defa söz baba.
Peki niye kavga ediyorsun oğlum sen? Derdin ne be çocuk? Niye dalaşıyorsun onunla bununla? Aç kapıyı. Verecek cevabın yok değil mi? Eşek kafalı! Haytanın tekisin ulan! Sen serisin! Ben ömrümü tüketiyorum denizlerde. Niye? Adam olun, okuyun diye. Hiçbir şeyden mahrum kalmayın diye. Senin yaptıklarına bak. Zerre kadar sorumluluk yok sende. Hiç utanman yok lan. Aç kapıyı. Aç ulan, kıracağım. Aç lan. Çabuk aç kapıyı.
Keşke hep yanımızda kalsaydın baba. Avrupa'dan, Amerika'dan hediyeler getireceğine keşke başımızda dursaydın. Sefere çıkıyorsun, aylarca yoksun. Döndüğün zaman da hatamızı kolluyorsun. En küçük yanlışımızda bizi azarlıyorsun. Keşke bizi sevseydin baba. Belki ben de o zaman okulda kavga etmek zorunda kalmazdım.
Mete. Oğlum ne oldu böyle sana?
Kavga ettim baba. Dayak yedim.
Çık odadan. Ali yeter, gitme çocuğun üstüne. Yalnız bırak çocuğu.
Gel bir tanem. Gel. Hayatım biz seninle oyun oynayalım.
Nasılsın? Vurdu mu? Ne yaptı? Bir şey yaptı mı?
İyiyim anne, merak etme. Bir şey yapmadı.
Yorgunum anne, uyuyacağım.
Tamam oğlum. Sonra konuşuruz.
Işıklar nereden yanıyor?
Berrin, hadi kızım git sen yatır artık Osman'ı.
Hadi tatlım.
Bu gece ben seninle yatmak istiyorum.
Tabii ki hayatım.
Bana masalı anlatır mısın?
İstersen anlatırım.
İsterim.
Tamam oğlum. Bir varmış, bir yokmuş. Bir ormanın yakınında bir keçi ve dört yavrusu yaşarmış. Aynı ormanda bir de bir kurt varmış. Ama bu kurt çok hain ve kötü kalpliymiş.
Ben masal gibiydim.
Günün birinde anne keçi yavrularına yiyecek bulup getirmek için ormana giderken onları çevresinde toplamış.
Bir vardım, bir yoktum. Çünkü çocuktum. Büyükler beni görmek isterlerse var olurdum, görmek istemezlerse yok.
Sevgi çok güzel.
Ama yanılıyorlardı. Ben hep vardım. En çok da beni yok sandıkları zamanlarda vardım. Hepsi birbirlerini birbirlerine göründükleri kadar biliyorlar, tanıyorlardı. Oysa benim yanımda bütün maskeleri düşüyordu. Çünkü ben çocuktum, yoktum. Onları en gerçek halleriyle çizdim aklımın defterine. Ben büyüdükçe onlar masal oldu içimde.
Aylin, hadi kızım sen de git yat. Bundan sonra çocuklarıma düzgün davranacaksın. İnsan gibi davranacaksın. Sen insan mısın, İnsan gibi davranmayı becerebilir misin bilmiyorum ama benim çocuklarım insan gibi davranılmayı hak ediyorlar. Anladın mı?
O nasıl bir konuşma öyle?
Bu daha bir şey değil.
Hı.
Dahası var.
Buyur.
Burada olmaz. Odaya gel.
Odaya gel. Evet, konuş bakalım. Ne konuşacaksın?
Kim bu Caroline?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.